Sevgili 8. sınıf öğrencilerimiz, içinde bulunduğumuz Covid-19 salgını sebebiyle 2020 LGS uygulama basamaklarında geçmiş yıllara göre önemli bir değişikliğe gidiliyor. Ve öğrencilerimiz bu yıl LGS'ye öğrenim gördükleri ortaokullarda giriyorlar. Bu sebeple sınavın uygulama basamaklarından haberdar olmanız sizler için faydalı olacaktır. Sınav geçmiş yıllardaki gibi iki oturumdur. Birinci oturumun başlama saati 9.30 ve ikinci oturumun ise 11.30'dur. Birinci oturum 50 soruluk sözel alandan oluşacak ve süresi 75 dakika. İkinci oturum ise 40 soruluk sayısal alandan oluşacak ve süresi 80 dakika olacaktır. Öğrencinin sınav giriş yeri, salonu, sıra numarası, alacağı sınav tedbir hizmeti gibi bilgiler sınavdan en az 7 gün önce e-okul veli bilgilendirme sisteminden ilan edilecektir. Sınav için fotoğraflı giriş belgeniz okul müdürlükleri tarafından hazırlanıp mühürlenerek onaylandıktan sonra sınava gireceğiniz salon ve sırada hazır bulundurulacaktır. Sınava giriş belgesinde yer alan sınav bölgesinde, binada, salonda ve sırada gireceksiniz. Mücbir sebeple başka bir ilde bulunan öğrencilerin velileri, öğrencinin durumunu anlatan dilekçe ve belgelerle sınava girmek istedikleri Milli Eğitim Müdürlüklerine 15 Haziran 2020 tarihine kadar başvuru yapacaklardır. Dilekçeler sınav öncesinde oluşturulacak Bölge Sınav Yürütme Komisyonları tarafından değerlendirilerek başvurusu uygun görülen öğrencilerin sınava katılmaları sağlanacaktır. Engelli veya özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilerin sınav giriş belgesinde kimlik bilgilerinin yanında sınavda alınacak sınav tedbir hizmeti de yer alacaktır. Bu öğrenciler sürekli kullandıkları araç, gereç ve cihazları kendilerinin getirmesi kaydıyla sınavda kullanabileceklerdir. Özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilere verilecek ek süre her oturum için ayrı ayrı uygulanacaktır. Sınava gelirken yanınızda geçerli kimlik belgesi bulundurmanız zorunluluktur. Bu belge TC kimlik numaralı nüfus cüzdanı, TC kimlik kartı veya geçerlilik süresi devam eden pasaport olabilir. Yabancı uyruklu öğrenciler için İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi Genel Müdürlüğü tarafından verilen resimli, mühürlü kimlik belgesi biçiminde olabilir. Öğrenciler nüfus müdürlükleri tarafından verilen fotoğraflı geçici kimlik belgesi veya kimlik kartı talep belgesiyle sınava alınabileceklerdir. Geçerli kimlik belgesi yanında olmayan öğrenciler sınava alınmayacaktır. Öğrenciler ayrıca yanlarında en az 2 adet koyu siyah ve yumuşak kurşun kalem, kalem tıraş ve leke bırakmayan yumuşak silgi bulunduracaktır.
Sınav salonlarına alınırken üzerinizde kullanımı doktor raporu ile belirlenen hasta veya engellilere ait cihazlar bulunabilir. Bunun haricinde bir eşya, takı, aksesuar, tehlikeli maddeler veya ders araç gereci bulundurmanıza izin verilmeyecektir. Bu araçlarla sınava alınmayacağınız gibi sınav anında yanınızda bulunduğu tespit edilirse sınav kurallarını ihlal ettiğiniz gerekçesiyle sınavınız tutanakla geçersiz sayılacaktır. Sınav salonlarına bandajı çıkarılmış şeffaf pet şişe içerisinde su getirebilirsiniz. Sınavın başlamasından itibaren ilk 15 dakika içerisinde sınav binasına gelen ve bina sınav komisyonunca sınava girmesi uygun olan öğrencilerin sınava katılmalarına izin verilecektir. Bu durumda size ek süre verilmeyecektir. 15 dakikadan sonra gelen öğrenciler sınava alınmayacaktır. Sınavın ilk 30 ve son 15 dakikasında sınav salonundan çıkmanıza izin verilmeyecektir. İki oturum arasında verilen arada okul bahçesine çıkabilirsiniz. Fakat okul bahçesi dışına çıkmanıza izin verilmeyecektir. Öğrenci velileri sınava verilen arada da dahil olmak üzere hiçbir şekilde okul bahçesine alınmayacaktır. Sınav bitiminde acele etmeden sosyal mesafe kurallarına uyarak sınav salonundan ve binadan ayrılabilirsiniz. Talep edilmesi durumunda soru kitapçıkları 22 Haziran 2020 Pazartesi günü veli ya da öğrenciye verilebilecektir. Tüm öğrencilerimize başarılar diliyoruz.